Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir teknik analiz videosunda daha birlikteyiz. Bugün bahsetmiş olacağımız konular ilk başta Bitcoin'de delta modellemesi hakkında konuşacağız. Delta modellemesi gerçekten bizi ilerleyen zamanlarda çok büyük hedefler gösteriyor. Bunun detayları hakkında konuşacağız. Ardından Bitcoin'de kısa vade teknik analiz yapacağız. Kısa vadede bizi neler bekliyor? Bunların detayları hakkında konuşacağız. Ardından ısı haritalarında son durumlar neler? Hangi seviyelerde Bitcoin alış ve satış emirleri yaygın? Bunların detayları hakkında konuşacağız. Ardından Ethereum kısa vade teknik analiz yapacağız ve ardından Bitcoin dominansa değineceğiz. Ve ayrıyeten N F T'lere meraklıysanız videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında N F T kanalımızın linki de mevcut. Oraya giderek de bir göz gezdirebilirsiniz. Videoya geçmeden önce video like ve yorum atarak kanalda abone olarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aşağıda Telegram linkimiz var. Günlük güncel piyasa haberlerinden ve günlük teknik analizlerden de haberdar olmak istiyorsanız oraya da katılabilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden videoya geçelim. Evet arkadaşlar, delta modellemesine göre bildiğiniz gibi zaten hedeflerimiz çok yüksek. Şimdi bunların hakkında konuşacağız fakat önce delta modeli bizim için nedir? Bunu açıklamak istiyorum sizlere. Delta modeli ileri düzey matematiksel hesaplamalar kullanılarak bir yapılan indikatördür bizim için, bu şekilde bir yapılan indikatör. Peki delta modelinde geçmişte neler olmuş? Bakın arkadaşlar, bildiğiniz gibi bizim iki bin on üç ve iki bin on dört senesinde bir boğa sezonumuz oldu. Aynı şekilde iki bin on bir sezonunda bir boğa sezonumuz ve iki bin on sekiz sezonu, sezonunda bir boğa sezonumuz oldu. Peki bu boğa sezonlarında delta modellemesi bizlere ne demiş? Bakın arkadaşlar, iki bin on bir yılındaki yere odaklanmanızı istiyorum. O bölgede fiyat hiçbir şekilde delta modellemesinin üstüne veya altına düşmemiş. Aynı şekilde ayı marketinde de bu şekilde gerçekleşmiş. iki bin on bir senesinden sonraki düşüşte, yani iki bin on iki senesine doğru bizim için delta modellemesinin dışına çıkmamış Bitcoin'in fiyatı ve en dibinden tepkisini bulmuş. Ve ondan sonra kademe kademe tekrardan yükselmiş. iki bin on üç iki bin on dört senesinde gördüğünüz gibi delta modellemesinin en üst kısmına değmiş. Ve iki bin on üç senesindeki tepe bizim için yetersiz olduğu için tekrardan ufak bir market, market ayı sezonuna girmiş. Ve ayı sezonuna girdikten sonra gördüğünüz gibi tepkisini ger-, tekrardan yukarı yönlü almış ve delta'nın yine en üst çizgisine değerek boğa marketini bitirmiş. Ve boğa marketinden sonra uzun bir süre bizim için ayı marketi hakim olmuş iki bin on dört senesinden iki bin on yedi iki bin on sekiz senesine kadar. Ve iki bin on yedi senesinde biz yeni tepemizi yaptıktan sonra iki bin on sekiz senesine doğru en üst tepemizi yapıyoruz. Ve en üst tepemizde yine biz delta modellemesinin dışına çıkmamış oluyoruz. Ve ondan sonra iki bin on sekiz senesindeki tepe bizim için gerçekten çok yüksek bir tepe olduğu için, yani yeterli bir tepe olduğu için bu bizim için tekrardan fiyatın düşebileceği anlamına geliyor. Ve oraya geldikten sonra gördüğünüz gibi fiyat tekrardan kademe kademe kendini aşağı yönlü bırakıyor. Ve En sonki tepemiz, yani bir önceki tepemiz, yeni rekorumuzdan bir önceki tepemiz altmış dört bin dolar seviyesinde biz delta modelinin en üst çizgisine bile değmemişiz. Ve bu da bizim için aslında bir yükselişin hala devam edebileceği anlamına geliyor. Bitcoin zaten yeni bir rekor yaptı altmış dört bin tepesinden sonra altmış yedi bin dolar seviyelerine doğru ve altmış yedi bin dolar seviyesinde e, sonra bizim için bir hareket daha bekleniyor yukarı yönlü. Ve bu da bize aslında Bitcoin tarafında bu kısa vadeli düzeltme sonrasında yükselişlerin bitmeyeceği anlamına geliyor. Yükselişler bitmezse ve Bitcoin tekrardan kademe kademe yukarı yönlü çıkabilirse bizim için delta modeline göre bir sonraki hedefimiz, şu şekilde söylemem lazım. Bu eğimli bir çizgi fakat şu anlık e, tekabül ettiği seviye yüz on yedi bin dolar civarları. Yani Bitcoin'e şu an çok absürt bir hacim girse, biz yukarı yönlü hareketler sergilesek şu an gidebileceğimiz yer muhtemel olarak yüz on yedi bin dolar. Fakat dediğim gibi bu eğimli bir çizgi, gün geçtikçe eğimi yukarı yönlü gidiyor delta modelinin ve bu da aslında bizim için yüz bin dolar seviyelerindeki artık hangi bant olursa bizim için gerçekleşme ihtimalinin çok yüksek olduğunu gösteriyor. Çünkü bir önceki boğa sezonlarımızda biz sürekli bu delta modelinin en üst çizgisine değmişiz ve bu da bize aslında kısa vadeli bir düzeltme sonrasında Bitcoin tarafında tekrardan momentumunu yukarı yönlü aldığında hedeflerin çok yüksek olduğunu gösteriyor. Bu dediklerimi de stratejinize ek bir fikir olarak alabilirsiniz. Tabii ki de bir yatırım tavsiyesi olarak değil. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Bitcoin kısa vade teknik analizimize geçelim. Evet arkadaşlar, Bitcoin'e kısa vadede bakacak olursak son durumlar ne? Hemen değerlendirmek istiyorum. Gördüğünüz gibi Bitcoin şu an altmış bin sekiz yüz doksan altı seviyesinden işlem görüyor ve bu iki seviye arasında, yani şu şekilde söylemem lazım, altmış bin yedi yüz seviyesiyle altmış bir bin beş yüz seviyesi arasında Bitcoin yaklaşık bir buçuk gündür hareketini devam ettiriyor. Ve bu da bize aslında ne anlama geliyor? Bitcoin şu an ufak bir akümülasyon döneminde. Olur da bizim için yükselmemiz gerekse ben fiyata bakacak olursak bir likiditeye ihtiyaç duyduğumuzu gösteriyor, göz, gö-, gözüküyor. Peki likidite Bitcoin tarafından nasıl sağlanabilir? Şu şekilde arkadaşlar, bizim için çok önemli bir destek haline çalışacak bölge elli sekiz bin ve elli yedi bin dolar bölgeleri. Yani şu iki çizdiğim çizgi bizim için çok önemli bir destek haline çalışacak. elli sekiz bin dokuz yüz dolar bölgesi ile elli yedi bin dolar bölgesi. Bu iki çizgiden biz yukarı yönlü tepkimizi alabiliriz diye düşünüyorum. Bu bölgeler bizim için çok önemli likidite bölgeleri. Olur da bu düşüş derinleşirse, birazdan zaten ısı haritalarında anlatacağım. elli dört bin dolar seviyeleri de bizim için çok yoğun ve önemli bir bölge. elli dört bin seviyelerine doğru da biz geri tekrardan bir geri çekilme görebiliriz. Olur da düşüş derinleşirse, yeterli bir likidite sağlanmazsa Bitcoin tarafında.
Peki yükselişlerde hangi seviye bizim için önemli bir direnç haline rol oynayacak? Şu şekilde söylemem lazım arkadaşlar, altmış üç bin dolar seviyesi bizim için çok önemli bir direnç bölgesi. Olur da bu bölgeyi yukarı yönlü kırarsak tekrardan altmış dört bin ve altmış altı bin dolarları deneyebiliriz diye düşünüyorum ben. Zaten eğer olur da biz düşersek, bakın kesin düşeceğiz demiyorum. Eğer olur da biz düşersek bu bölgelerde bizim için güzel bir likidite sağlanırsa bu bizim için momentumun tekrardan yukarı yönlü olabileceğini gösterir. Bunların kesinlikle takip edilmesi lazım diye düşünüyorum ben kendi adıma. Bunu Bitcoin'e kısa vadeli bir düzeltme olarak düşünüyorum. Hem bu süreçte altcoin'lere bir para girişi olduğunu görüyoruz. Hem de Bitcoin'in zaten şu şekilde elli iki bin doları yukarı yönlü kırdıktan sonra Bitcoin hiçbir şekilde düzeltme yapmadan altmış altı bin altmış yedi bin dolar bandını görerek kendine yeni bir rekor oluşturdu. Ve bu düzeltmenin gelmesi gerekti çünkü altcoin'ler bildiğiniz gibi inanılmaz bir şekilde ezilmişti. O yüzden dediğim gibi bizim için şu anlık bunu ufak vadeli bir düşüş, e, düzeltme olarak değerlendirmek lazım. Bitcoin likiditesini sağladıktan sonra tekrardan momentumun yukarı yönlü olabileceğini düşünüyorum ben kendi adıma. Şimdi süper trende bakacak olursak süper trendde gördüğünüz gibi altmış dört bin üç yüz yirmi iki dolar bölgesi bizim için önemli bir direnç bölgesi. Bunun kesinlikle takip edilmesi lazım. Aynı şekilde hareketli ortalamalara bakacak olursak hareketli ortalamalarda da gördüğünüz gibi bir sıkışıklık mevcut. Bu bizim için tarihte her zaman bir hareketin yaklaşabileceği anlamına geliyordu. Ee, bakalım bu sefer neler olacak? Bu e, hareketli ortalamaların sıkışması bize neler anlatacak? Bunları ilerleyen saatlerde göreceğiz diye düşünüyorum. Şimdi hemen zaman kaybetmeden ısı haritalarına geçelim. Evet arkadaşlar, ısı haritalarında gördüğünüz gibi bizim için aslında çok önemli seviyeler oluşmakta. Şu şekilde söylemem lazım. E, teknik kısımda ne demiştim sizlere? elli sekiz bin ve elli yedi bin dolar bandının bizim için çok önemli bir destek olduğunu sizlere söylemiştim. Ve fiyat o bölgeye gelirse gördüğünüz gibi ısı haritalarında da bizim için o bölgede bir emir yoğunluğu mevcut. Ve bu da bize aslında o bölgede bir likidite sağlanıp tekrardan ufak bir şekilde yukarı yönlü bir sıçrama görebileceğimiz anlamına geliyor. Olur da düşüş daha da derinleşirse, o bölge bizi tutmazsa dediğim gibi elli dört bin dolar bölgesi bizim için çok önemli bir bölge. elli dört bin dolar bölgesindeki alıcı yoğunluğunu sizin de görüyor olmanız lazım. Renkler orada açığa doğru gidiyor. Ve bu da bizim için aslında e, o bölgede gerçekten çok yoğun alıcıların olduğunu, fiyat o bölgeden o bölgeye düşerse eğer o bölgeden tekrardan yukarı yönlü bir momentum gösterebileceğini bu grafikten anlıyoruz zaten. Bu iki bölge bizi düşüşlerde çok güzel tutabilecek bölge diye düşünüyorum ben kendi adıma. Yükselişlerde de şu şekilde söylemem lazım. Bizim eski rekorumuz çok önemli bir satıcı seviyesiyle dolu şu an. Fiyat o bölgeye tekrardan gelirse, yani altmış yedi bin dolar bandına yukarı yönlü tekrardan bir sıçrama görmemiz lazım. Bitcoin tarafında tek kalemde o bölgeyi kırması lazım. Yoksa dediğim gibi hareket biraz daha gecikebilir.
Bunu e, lütfen kısa vadeli bir düzeltme olarak algılayın. Hiçbir şekilde sorun yok. Orta ve uzun vadede ben yönün hala yukarı olduğunu düşünüyorum. Sadece biraz daha sabretmek lazım diye düşünüyorum Bitcoin tarafında. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Ethereum analizimize geçelim. Evet arkadaşlar, Ethereum tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız gördüğünüz gibi Ethereum şekilde söylemem lazım. dört bin yüz üç dolar seviyesinden reddini yedikten sonra tekrardan aşağı yönlü bir hareket gösteriyor bizler için. Peki Ethereum tarafında hangi bölge bizim için önemli diye soracak olursanız şu şekilde söylemem lazım arkadaşlar. üç bin dokuz yüz kırk üç dolar seviyesi bizim için Ethereum tarafında çok önemli bir destek. Bu destek kaybedilirse üç bin altı yüz dolarlara doğru geri çekilmeyi ben normal kabul edebilirim. Fakat üç bin altı yüz dolar altı bir kapanış bizim için pek iyi olmaz diye düşünüyorum Ethereum tarafında. Aynı şekilde yükselişlerde bizim için önemli bir direnç halinde çalışacak bölge ilk başta dört bin yüz elli dolar, yani şu şekilde dört bin iki yüz dolar bandı bizim için önemli bir direnç bölgesi. Olur da o bölge yukarı yönlü kırılırsa dört bin üç yüz ve dört bin dört yüz dolarlarda bizim için önemli bir direnç bölgesi. Fakat ben Ethereum'un dediğim gibi Ethereum'a güvenim sonsuz. O yüzden Bitcoin bu kadar düşerken bile Ethereum'un bu kadar sağlam kalması bize Ethereum tarafındaki alıcıların ne kadar kuvvetli olduğunu gösteriyor ve fiyatın olur da Bitcoin olumlu bir hareket yaparsa Ethereum tarafında ne kadar kolay bir şekilde yukarı yönlü gidebileceğini gösteriyor. O yüzden ben Ethereum'a gerçekten bu sonbahar aylarında çok güveniyorum ve güzel hareketler göreceğimizi düşünüyorum. Kimseye yatırım tavsiyesi vermeden benim düşüncelerim bu şekilde. Aynı şekilde süper trende bakacak olursak süper trendde gördüğünüz gibi zaten üç bin dokuz yüz dolar bölgesinde bizim için önemli bir alıcı kitlesinin oluştuğunu görüyoruz. Fiyat olur da bu bölgeyi aşağı yönlü kırarsa bir satıcı baskısıyla oluşabiliriz. Aynı şekilde hareketli ortalama bazında bakacak olursak gördüğünüz gibi hareketli ortalamaların hala eğimi yukarı yönlü. Bu da bizim için Ethereum tarafında yukarı yönlü hareketler görebileceğimizi gösteriyor. Bunların da kesinlikle takip edilmesi lazım diye düşünüyorum ben Ethereum tarafında. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Bitcoin dominansa. Evet arkadaşlar, videoyu kısa bir bölüyorum. Golden Cross yapay zekası son hızıyla işlemlerine devam ediyor. Kendileri dört Ekim ila altı Ekim arasında herhangi bir işlem yapmadı ve ondan iki gün sonra altı Ekim ila sekiz Ekim arasında gördüğünüz gibi yaklaşık yüzde yirmilik bir kar oranı mevcut. Hatta yüzde yirmiden de fazla, yüzde otuz veya kırklık bir kar oranı da mevcut ve ayrıyeten hala sinyallerini göndermeye devam ediyor. Siz de bu sinyallerden tamamen ücretsiz bir şekilde yararlanmak istiyorsanız videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında Telegram adresimizin linki de mevcut. Ve aynı şekilde gördüğünüz gibi Golden Cross yapay zekası e, grafik çizimine de başladı. Otomatik Fibonacci seviyelerini belirliyor. Hacim tablolarını gösteriyor. Destek ve dirençleri belirliyor. Bunlar da yakın bir zamanda sunulacak. E, neyse ben daha fazla uzatmadan sizi videoyu geri bırakayım. Evet arkadaşlar, dominans tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız gördüğünüz gibi dominans son dört gün itibariyle düşmeye devam ediyor ve bugün de desteğinden destek bulmuş durumda. Peki bu bizim için ne anlama geliyor? Son dört gün itibariyle zaten altcoin'lere bir para girişi olduğunu görüyoruz. Bakın arkadaşlar, E, inanılmaz bir şekilde fiyat yükselmesi demiyorum. Sadece bir para girişi olduğunu görüyoruz. Peki olur da dominans şu şekilde düşmeye devam ederse ve Bitcoin yatay bir hareket sürmeye devam ederse bizim için, olur da dominans kırk iki nokta yetmiş beş seviyesinin altına hareket ederse bu bizim için altcoin'lere para girişinin gayet net bir şekilde arttığını gösterebilir. Ama bunun için Bitcoin'in dediğim gibi bir yatay hareket sürmesi lazım kendi çapında. Olur da dominans yükselirse şu şekilde tekrardan biz kırk yedi nokta elli beş seviyesinin üstüne atarsak bu bizim için dediğim gibi dominans tarafında, e, para girişinin arttığını gösterebilir ve Bitcoin'e pa- giren para gerçekten artabilir o saatten sonra. Bunların kesinlikle takip edilmesi lazım diye düşünüyorum. Altcoin tutan arkadaşlarımızın da biraz daha sabretmesi kendileri için daha yararlı olacaktır. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olarak, video like ve yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aşağıda Telegram linkimiz var. Günlük güncel piyasa haberlerinden ve günlük teknik analizlerden de haberdar olmak istiyorsanız oraya da katılabilirsiniz. Görüşmek üzere.